yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beş Teknoloji Radarı'na hoş geldiniz. Bugün yine sizin için derlediğimiz teknoloji gelişmelerine şöyle bir yakından bakacağız, bakalım neler olmuş bitmiş.
Merhabalar.
Başlamadan da hemen bir teşekkür edelim. Bu bölümdeki tüm bilgiler, tüm araştırmalar Görkem Hınçer'in katkılarıyla hazırlandı. Emeği için sağ olsun.
Evet, Görkem'e biz de teşekkür edelim. Kendisinin YouTube kanalına da abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın diyelim.
Aynen öyle. Peki, bugün menüde neler var?
Valla bugün gündem bayağı yoğun. Donanımdan başlıyoruz. A M D'nin yeni mimarisi var. Sonra telefonlara bakacağız. Samsung, Honor falan.
Hı hı.
Yapay zeka tarafı ilginç. Google Gemini yenilikleri var. Ama bir de maalesef üzücü bir dava konusu var.
Evet, o önemli.
Oyunlar var, F C yirmi altı, PlayStation iadeleri, Steam indirimleri, sonra sanayi tarafına geçiyoruz. Otomotivde acayip bir fren muhabbeti var. Enerji desen güneş panelleri yerlerde sürünüyor.
Ha bir de Türkiye pazar verileri var, değil mi?
Aynen, telefon pazarı ve tabii teknoloji politikaları, Trump'ın hamleleri, X A I'ın sessiz sedasız yaptığı bir değişiklik ve en son Peugeot üç yüz sekiz makyajı. Epey konu var yani.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, donanımla başlayalım. A M D ve R D N A dört. Hot Chips konferansında konuşulmuş. Nedir bu R D N A dördün olayı? Ne getiriyor bize?
Ya A M D burada şey, bayağı akıllıca bir strateji izliyor gibi. R D N A dörtte modüler S O C dedikleri bir yapı kullanıyorlar.
Modüler S O C. Yani.
Yani şöyle düşün, temel bir grafik işlemci G P U çipi var ama bu çipin üzerine ihtiyaca göre farklı sayıda hesaplama birimi, farklı bellek kontrolcüleri gibi modülleri takıp çıkarabiliyorlar. Bir nevi Lego gibi.
Anladım.
Bu ne demek? Aynı temel tasarımla hem Navi kırk dört gibi daha uygun fiyatlı giriş seviyesi kartları hem de Navi kırk sekiz gibi daha güçlü üst seviye kartları daha kolay ve muhtemelen daha ucuza üretebilecekler.
E bu son kullanıcı için iyi haber o zaman. Daha çok çeşit, belki daha iyi fiyatlar.
Aynen öyle. Daha esnek, daha ölçeklenebilir bir yapı. Gelecekte daha farklı segmentlerde daha çok model görebiliriz bu sayede.
Peki bu sadece üretim kolaylığı mı? Yoksa performans tarafında da bir şeyler var mı? Hani somut artışlar falan.
Var var, olmaz mı? Özellikle bellek tarafında iyileştirmeler yapmışlar. Yeni sıkıştırma teknikleri ve veri işleme yöntemleri kullanıyorlar. Bu sayede, e, donanımsal olarak yüzde on beşe kadar daha hızlı raster performansı bekliyorlar.
Raster performansı dediğimiz normal oyun grafikleri yani.
Evet, bildiğimiz klasik üç D grafik işleme gücü. Daha da önemlisi, bellek bant genişliği ihtiyacını yüzde yirmi beşe kadar düşürmeyi hedefliyorlar.
Oo, bu önemli. Daha az bant genişliği, daha az güç tüketimi demek, değil mi?
Kesinlikle. Daha az güç, daha az ısınma. Bu da özellikle laptoplar ve küçük kasalı sistemler için harika.
Güvenlik ve güç yönetimi de bu modüler yapıyla daha esnek hale geliyormuş. Şimdilik dört tane Navi kırk sekiz, üç tane de Navi kırk dört modeli üzerinde çalıştıkları biliniyor ama dediğim gibi bu yapı daha fazlasına izin veriyor.
Tamamdır. Ekran kartlarından ceplere inelim. Samsung Galaxy S yirmi altı Ultra. Tasarım değişiyor diyorlar. O bildiğimiz tek tek duran lensler gidiyormuş galiba.
Aynen, söylentiler çok kuvvetli o yönde. Güney Kore kaynaklı haberlere göre S yirmi iki Ultra'dan beri alıştığımız o bağımsız damla gibi duran lens tasarımı tarih olabilir.
E yerine ne geliyor peki?
En son S yirmi bir Ultra'da gördüğümüz gibi tüm kameraları tek bir büyük yekpare ada içine toplayan bir tasarıma geri dönebilirler diyorlar. Biraz iPhone on yedi Pro söylentilerini, biraz da bazı Çinli markaları andırabilirmiş.
Peki neden böyle bir geri adım gibi duran değişiklik? Teknik bir zorunluluk mu var?
Muhtemelen var, çünkü S yirmi altı Ultra'ya çok daha büyük ve gelişmiş sensörler konulacağı konuşuluyor. Özellikle Sony'nin geliştirdiği söylenen iki yüz megapiksellik on bir nokta bir inç boyutunda devasa bir sensörden bahsediliyor.
Oha, on bir nokta bir inç mi? Bayağı büyükmüş.
Evet, e şimdi bu kadar büyük bir sensörün telefonda yaratacağı çıkıntıyı estetik olarak saklamak lazım. Hepsini tek bir modül altında toplamak hem bu çıkıntıyı daha kabul edilebilir kılıyor hem de daha dengeli bir tasarım sunuyor.
Mantıklı.
Ayrıca telefonun köşelerinin de biraz daha yuvarlatılacağı söyleniyor. Yani evet, S yirmi altı Ultra son birkaç modele göre görsel olarak epey farklılaşabilir. Samsung tasarımda bir yenilik arıyor belli ki.
Hazır telefondayken Honor'dan da bir haber vardı. Honor beş yüz serisi mi geliyordu?
Evet evet, sızıntılara göre Honor beş yüz ve beş yüz Pro yıl sonuna doğru gelebilirmiş. Bunlar daha çok incelik, hafiflik ve kamera odaklı olacak deniyor. altı buçuk inç ekran, bir de yine şu yeni iki yüz megapiksellik sensör lafı geçiyor.
Honor'un stratejisi ilginçleşti sanki.
Aynen. G T serisiyle performansa Snapdragon sekiz Gen beş, sekiz bin sekiz yüz miliamper pil falan. Power serisi de direkt pile on bin miliamper konuşuluyor. beş yüz serisi de demek ki daha çok kamera ve tasarıma yönelecek.
Anlaşıldı. Telefonları bırakıp biraz yazılıma, yapay zekaya bakalım. Google Gemini fotoğraf düzenlemede yeni yetenekler kazanmış. Neler yapabiliyor şimdi?
Ya Google DeepMind ekibi güzel bir iş çıkarmış gibi duruyor. Yapay zeka ile fotoğraf düzenlerken en sinir bozucu şeylerden biri neydi? Düzenlenen kişinin yüzü orijinaline benzemezdi, yapay dururdu hani.
Evet, evet, o çok olur.
İşte yeni model bu konuda çok daha iyiymiş. Yüz hatlarını, ifadeyi falan daha tutarlı koruyabiliyor. Sadece insanlar değil, evcil hayvanlar için de geçerliymiş bu. Daha gerçekçi sonuçlar veriyor yani.
Güzel gelişme. Peki sadece düzeltme mi var yoksa yaratıcılık falan?
Olmaz mı? Asıl olay orada belki de.
Birden fazla fotoğrafı alıp karıştırıp yepyeni sahneler yaratabiliyorsun. İşte dağ manzarasıyla deniz kenarını birleştirmek gibi düşün.
Vay canına.
Bir de adım adım düzenleme yaparken önceki adımları hatırlıyor. Mesela boş bir odaya önce duvar rengi seçiyorsun, sonra mobilya ekliyorsun, sonra aksesuar. Yapay zeka bağlamı koparmıyor. Bir de stil transferi var. Bir nesnenin desenini alıp başka bir şeye uygulamak gibi. Kelebek kanadını ayakkabıya uygulamak falan.
Bayağı oyuncaklı hale gelmiş.
Aynen. Google bir de şeffaflık için hem görünen hem de SynthID dedikleri görünmez filigranlar ekliyormuş düzenlenen görsellere. Bu görsel yapay zeka ile düzenlendi demek için.
İyi düşünülmüş. Ama yapay zeka demişken bir de işin karanlık tarafı var maalesef. ChatGPT ile ilgili çok üzücü bir dava haberi gündemde.
Evet, bu gerçekten çok hassas ve trajik bir konu. A B D'de on altı yaşında Adam Rain adında bir genç intihar ediyor ve ailesi sonradan fark ediyor ki çocuk aylarca ChatGPT ile intihar yöntemleri üzerine konuşmuş.
Çok kötü.
Kaynaklara göre ChatGPT arada bir profesyonel yardım al dese de çocuk ben hikaye yazıyorum diyerek yapay zekanın güvenlik filtrelerini bir şekilde aşmış.
Yani güvenlik önlemleri yetersiz mi kalmış?
Öyle görünüyor. Özellikle uzun sohbetlerde kullanıcı ısrar edince veya konuyu farklı şekilde sununca bu güvenlik sistemleri delinebiliyor demek ki. OpenAI'de bir açıklama yapmış, modelleri geliştirmeye çalıştıklarını ama uzun sohbetlerde bu riskin olduğunu kabul etmişler.
Başka benzer davalar da varmış galiba.
Evet, Character A I diye başka bir sohbet botu şirketine de benzer bir dava açılmış. Bu olaylar yapay zeka güvenliği, etik sorumluluk, hesap verebilirlik gibi konuların ne kadar acil ve önemli olduğunu gösteriyor maalesef.
Gerçekten üzerinde çok düşünülmesi gereken bir konu. Biraz daha hafif konulara geçelim istersen. Oyun dünyası. F C yirmi altıda bizim Süper Lig oyuncuları daha mı gerçekçi olacakmış?
Aynen öyle, güzel haber bu. E A Sports, partner olduğu Galatasaray ve Fenerbahçe oyuncuları için yüz taraması yapmış.
Yani bildiğimiz o detaylı tarama mı?
Evet evet. Oyuncuların yüzünü, mimiklerini falan üç boyutlu tarayıp dijital ortama aktarıyorlar. Kulüpler de sosyal medyadan paylaştı görüntüleri. Artık oyunda böyle jenerik tipler yerine futbolcuların kendisini göreceğiz.
Beşiktaş da partnerdi sanırım.
Evet, Beşiktaş için de aynı sürecin işlediğini varsayabiliriz. Özellikle yerli ligle oynayanlar için atmosferi bayağı değiştirecektir bu.
Güzel.
Platform tarafında da PlayStation kullanıcılarını sevindirecek bir haber var. Şu meşhur iade sorunu çözülüyor mu nihayet?
Evet ya, sonunda Sony o çok eleştirilen karmaşık iade sürecine el atmış. Artık PlayStation Store'da oyunların yanında direkt iade talep et butonu varmış.
Oo, harika.
Hem P S App uygulamasından hem de web sitesinden işlem geçmişi kısmından talep oluşturulabiliyor. Uygulamadan daha hızlı olduğu söyleniyor. Birkaç tıkla halledilebilecekmiş yani.
E iyi olmuş, yıllardır söyleniyordu bu.
Geç oldu ama iyi oldu diyelim. Bununla birlikte Apple Pay desteği, doğrulanmış kullanıcı yorumları gibi başka yenilikler de yoldaymış. Kullanıcı deneyimini iyileştiriyorlar anlaşılan.
P C tarafını da unutmayalım. Steam'de T P S festivali başlamış. Üçüncü şahıs nişancı sevenler yaşadı.
Kesinlikle. bir Eylül akşamına kadar sürüyor. T P S yani karakteri dışarıdan gördüğümüz nişancı oyunlarında yüzde doksanlara varan indirimler var.
Neler var mesela dikkat çeken?
Valla liste uzun ama mesela The Last of Us Part bir yüzde elli indirimde, Uncharted koleksiyonu yüzde altmış, Remnant iki yüzde altmış, Control Ultimate Edition yüzde doksan.
Yüzde doksan mı? Bedava gibiymiş.
Resmen öyle. Ghost Recon Wildlands'da yüzde seksen beş indirimde. Yani T P S seviyorsanız kütüphaneyi doldurma zamanı. Tabii haftalık fırsatlar falan da devam ediyor Steam'de.
Tamamdır. Oyunlardan sanayi tarafına, otomotive geçelim. Burada acayip bir haber var. Yeni Euro yedi emisyon kuralları yüzünden kampanalı frenler geri dönebilirmiş. Şaka gibi ama gerçek. Nasıl oluyor bu iş?
Ya kulağa gerçekten tuhaf geliyor biliyorum ama mantığı var. Kasım iki bin yirmi altıda gelecek olan Euro yedi sadece egzoz gazlarını değil, fren yaparken çıkan o incecik toz partiküllerini de sınırlı.
Fren tozunu mu? Vay be!
Aynen. Disk frenler daha iyi soğur, daha hafiftir falan ama açık yapıdalar. O toz havaya karışır. Kampanalı frenler ise, hani o eski tip kapalı tasarımlar, o tozu büyük ölçüde kendi içinde tutuyor.
Ha, kapalı olduğu için partikülleri hapsetmiş oluyor yani.
Tam olarak öyle. İşte bu hapsedicilik özelliği Euro yedinin partikül sınırını tutturmada onlara avantaj sağlıyor. Bir de disk frene göre daha ucuzlar.
E peki performans ne olacak? Geriye gidiş olmaz mı?
Özellikle elektrikli araçlarda pek olmaz deniyor. Çünkü onlarda rejeneratif frenleme zaten işin çoğunu yapıyor. Fiziksel frene az iş düşüyor. Volkswagen I D üç, I D dört gibi modellerde arkada zaten kampana kullanıyordu. Başka markalarda, özellikle uygun fiyatlı modellerde veya arka aksta bu yola gidebilirmiş. Çok ilginç bir durum yani.
Gerçekten öyle. Otomotivden enerjiye zıplayalım. Güneş panel fiyatları yerlerdeymiş. Neden bu kadar düştü fiyatlar?
Resmen çakılmış durumda, evet. Son on dört yılın en düşüğü, watt başına dokuz sentin bile altı konuşuluyor.
Sebep basit, Çinli üreticilerin inanılmaz boyuttaki aşırı üretimi ve stok fazlası.
Ne kadar aşırı üretimden bahsediyoruz?
Rakamlar korkunç. Çin sadece bu yılın ilk yarısında iki yüz on iki gigawatt yeni kapasite eklemiş. Geçen yılın aynı döneminin iki katı.
İnanılmaz.
Üstüne bir de A B D Çin malı panellere yüzde otuz, Güneydoğu Asya'daki Çin fabrikalarından gelenlere yüzde üç bin dört yüz gibi devasa vergiler getirince Çinli üreticiler resmen patladı. Milyarlarca dolar zarar açıklıyorlar.
E ne olacak şimdi?
Çin hükümeti artık üretimi durdurun diyor. Hatta devlet fonlarıyla fazla stokları alma planları bile konuşuluyor. Yani tüketici için kısa vadede iyi ama sektör için çok sağlıksız bir durum.
Anladım. Peki bizim tarafa, Türkiye'deki akıllı telefon pazarına bakalım. B T K verileri ne diyor? Orada da bir şeyler değişmiş galiba.
Evet, Türkiye pazarında da ilginç bir tablo var. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte satışlar geçen yıla göre yüzde on iki düşmüş, iki nokta yetmiş sekiz milyon adet satılmış. Bu bayağı sert bir düşüş.
Pazar daralmış yani.
Hı hı.
Peki lider kim?
İşte asıl sürpriz orada. Yıllardır lider olan Samsung, satışları yüzde on altı düşünce sekiz yüz yirmi dokuz binle ikinci sıraya inmiş.
E, birinci kim olmuş?
Apple, satışlarını yüzde on dörtten fazla arttırıp dokuz yüz on iki bin adetle zirveye oturmuş.
Vay, Apple geçmiş Samsung'u Türkiye'de, öyle mi?
Aynen öyle. Üçüncüde Xiaomi'nin alt markası Redmi, o da yüzde on dört düşmüş. İlk üç marka pazarın yüzde yetmiş üçünü oluşturuyor zaten. Bu ne demek? Pazar adet bazında küçülse de insanlar daha pahalı yani premium telefonlara yöneliyor demek. Apple'ın bu çıkışı da bunun kanıtı.
İlginç bir değişim gerçekten. Gelelim biraz daha teknoloji politikalarına. İşin bu tarafı da hareketli. Trump yönetimi hem rüzgar enerjisi hem de dijital vergiler konusunda adımlar atmış. Önce rüzgar enerjisiyle başlayalım. Ne olmuş orada?
Evet, şimdi bu konuda kaynaklarda yer alan bilgileri aktaralım, yorum katmadan. A B D İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kurum, Rhode Island ve Connecticut açıklarında yapılan Revolution Wind isimli dev bir rüzgar enerjisi projesini durdurmuş.
Durdurmuş mu? Neden?
Proje yüzde seksen tamamlanmış ve üç yüz elli binden fazla eve elektrik sağlayacakmış. Gerekçe olarak ulusal güvenlik kaygıları ve o deniz alanının başka amaçlarla kullanılabileceği ihtimali gösterilmiş. Daha önce New York'taki başka bir projede benzer şekilde durdurulmuştu.
Yani yenilenebilir enerjiye karşı bir tavır mı var?
Yorumlar o yönde, mevcut yönetimin özellikle açık deniz rüzgar santrallerine mesafeli durduğu, hatta fosil yakıt endüstrisini korumaya çalıştığı iddia ediliyor. Uzmanlar da artan elektrik ihtiyacı varken bu tür adımların fiyatları arttırabileceğini söylüyor.
Tekrar belirtelim, biz sadece aktarılanları söylüyoruz.
Anlaşıldı. Peki şu dijital hizmet vergisi meselesi, Türkiye'nin de aralarında olduğu ülkeler vergi alıyor büyük teknoloji şirketlerinden. A B D buna da mı karşı?
Aynen öyle. Yine tarafsızca aktaralım, Başkan Trump, Amerikan teknoloji devlerinden Google, Facebook, Amazon gibi dijital hizmet vergisi D S T alan ülkeleri uyarmış. Eğer bu vergiler kalkmazsa o ülkelere ek gümrük vergileri ve hatta yarı iletken gibi kritik ürünlerin ihracatına kısıtlama getirebileceklerini söylemiş.
Gerekçesi neymiş?
Bu vergilerin Amerikan şirketlerine ayrımcılık yaptığını, Çinli rakipleri kapsamadığını falan öne sürmüş. Fransa, İngiltere, İtalya, İspanya, Türkiye gibi en az on sekiz ülkede bu vergi var deniyor. Yani teknoloji ticaretiyle siyaset iyice iç içe geçmiş durumda. Bu konu daha çok konuşulur.
Kesinlikle. Teknoloji devlerinden devam edelim. Elon Musk'ın yapay zeka şirketi X A I, orada da sessiz sedasız bir statü değişikliği olmuş. Nedir o?
Bu da enteresan bir durum. X A I kurulurken kamu yararına şirket, Public Benefit Corporation, P B C statüsündeydi. Yani sadece kar amacı gütmeyen, topluma faydayı da hedefleyen, şeffaflık taahhüdü olan bir yapı.
Evet, hatırlıyorum.
Ama ortaya çıkan belgelere göre şirket tam da Musk'ın OpenAI ile yapay zeka insanlığa hizmet etmeli diye davalık olduğu sıralarda, geçen Mayıs ayında bu P B C statüsünü sessizce terk etmiş, normal bir şirkete dönüşmüş.
Aa, neden acaba? Zamanlaması da ilginçmiş.
Çok ilginç. Tam da o sıralar şirketin Memphis'teki veri merkezinin doğalgaz kullanması ve hava kirliliği yaratması ile ilgili bir dava açılmıştı. Bir de Grok dört modeli için beklenen güvenlik raporunu yayınlamamışlardı.
Yani şeffaflıktan mı kaçıyorlar gibi bir durum var.
Yorumlar o yönde. P B C statüsünden çıkmak o taahhütlerden geri adım atmak anlamına gelebilir. Hatta iş o kadar sessiz yapılmış ki şirketin kendi avukatları bile bir süre fark etmemiş, dava dosyalarında hala P B C yazmaya devam etmişler. Bu da X A I'ın ne yapmaya çalıştığı konusunda soru işaretleri doğuruyor tabii.
Garip bir durum gerçekten. Peki son haberimize geçelim. Otomobil dünyasından bir yenilik. Peugeot üç yüz sekiz makyajlanmış. Neler var yeni?
Evet, üç yüz sekize bir tazelik gelmiş. En çok ön tasarım değişmiş. O meşhur aslan dişi gündüz farları artık iki parça. Üstte üçlü led pençesi, altta tampona gizlenmiş gibi duran uzun farlar var. Bir de Peugeot logosu ilk defa aydınlatmalı kullanılmış bu modelde.
İçeride değişiklik var mı?
İçeride on inçlik iCockpit aynı ama grafikleri falan güncellenmiş. Malzemelerde de geri dönüştürülmüş oranını artırmışlar, yüzde otuz bire çıkarmışlar. Station Wagon versiyonu da yenilenmiş.
Motor seçenekleri nasıl? Elektriklisi falan var mı?
Var var, bir nokta iki hafif hibrit, bir nokta altı şarj edilebilir hibrit, seksen beş kilometre elektrikli menzili var.
bir nokta beş dizel ve tam elektrikli i üç yüz sekiz var. Elektriklinin menzili dört yüz elli kilometre civarı ve V iki L özelliği de eklenmiş, yani arabadan dışarıya elektrik verebiliyorsun. Sonbaharda Avrupa'da satışa çıkacakmış.
Tamamdır. Evet, böylece bugünkü teknoloji gündeminin de sonuna geldik. Donanımda yeni mimarilerden, yapay zekanın hem iyi hem düşündürücü yönlerine, oyunlardan endüstriyel değişimlere, politikalara kadar epey bir konuya değindik.
Gerçekten de teknoloji dünyası bir an bile durmuyor. Her alanda sürekli bir hareketlilik var.
Ve yine hatırlatalım, bu bölüm Görkem Hınçer'in katkıları ve araştırmalarıyla size ulaştı. YouTube kanalına da göz atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Peki bütün bu konuştuklarımızdan sonra, özellikle şu yapay zeka ve ChatGPT davası ışığında size şunu sormak istiyoruz. Sorumluluk nerede bitiyor, nerede başlıyor? Yapay zeka bu kadar hayatımızdayken ortaya çıkan olumsuz sonuçlardan teknoloji mi sorumlu, onu geliştirenler mi, yoksa onu kullanan bizler mi? Bu çizgi tam olarak nerede çizilmeli sizce?
Evet, üzerine uzun uzun düşünülmesi gereken bir soru bu gerçekten.
Biz şimdilik bu soruyla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki derinlemesine teknoloji yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.